Aralık ayından beri düşen altcoin'lerde artık yavaş yavaş dönüş sinyali almaya başlıyoruz gibi. Ancak bu söylemimizin altına doldurmamız lazım. Bu sebeple bu düşüşe neden olan konulara bakacağız. Acaba ortadan kalktı mı? Bunun dışında teknik analizde de bunun bir nevi teyidini almaya çalışacağız. Ancak videoya başlamadan önce her zamanki ufak ricamızı tekrarlayalım. Sadece 2 saniyenizi ayırarak kanalıma abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bana ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. Videonun başında da söylediğim gibi kısmen de olsa olumlu bir döneme giriyoruz gibi kripto para piyasasında, ancak bu konudaki riskleri de göz ardı etmemek lazım. Bu söylemde en fazla öne çıkan konu resesyon riski ki sizden de en fazla bu konuda soru geliyor. Peki resesyon Amerika Birleşik Devletleri'ne gelebilir mi? İşin açıkçası benim beklentim 2023 ve 2024'e nazaran Amerika Birleşik Devletleri'ndeki resesyon riskinin bir miktar daha fazla olması yönünde. Ancak buna rağmen hala Amerika Birleşik Devletleri resesyon riskini ben %20 ile %30 bandı arasında görüyorum. Peki neden 2023 ve 2024'e göre biraz daha fazla? Şimdi piyasalar için en büyük risk yanlış ekonomik politikaları ve belirsizliktir. Çünkü böyle durumlarda tüketiciler harcamalarını ertelerler, üreticiler ise yatırımlarını biraz bekletirler. Bu da işte resesyonun ana kaynaklarından bir tanesidir. Şu anki duruma baktığımızda ekonomik çevreler işin açıkçası Trump'ın politikalarının çok da iyi olduğunu söylemiyor. Bunun dışında Trump'ın söylemleri arasındaki tezatlık belirsizliği ciddi anlamda arttırıyor. Yani yatırımcıların hiç sevmediği iki tane etken şu anda ortamda. Daha doğrusu resesyonun sevdiği iki tane madde şu anda aktif durumda. Ancak hala ben 2025'te resesyon riskini oldukça düşük görüyorum. Çünkü son yaşanan resesyonlara bakalım. 2008-2007 yıllarında yaşanan resesyonda Amerika Birleşik Devletleri'nde çok büyük bir mortgage krizi çıkmıştı ve bu bütün dünyaya yaran bir kriz olarak yansıdı bize. Bunun dışında 2020 yılında yaşanan resesyonda da şüphesiz ki Covid'in etkisi büyüktü. Evet, şu anda ekonomi çevresi çok da iyi verilerle çalkalanmıyor ama bunun 2007-2008'deki ve 2020'deki sebeplerin oldukça uzağında kaldığını düşünüyorum. Yani o yüzden resesyon riskinin bu bağlamda baktığım zaman biraz düşük görebiliriz. Bunun dışında para arzında resesyonu çağrıştıracak ekstra bir durum yok ve daha önceki resesyonlara dikkat ederseniz yavaş yavaş resesyon riskinin fiyatlandığını görürüz. Ancak şu anda özellikle borsalara baktığımızda, Çin borsasına baktığımızda, Amerika Birleşik Devletleri borsasına baktığımızda özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde ufak düşüşler var ancak bunun resesyonun fiyatlandığını hiç bize yansıtmıyor. Bu sebeple resesyon riskinin her ne kadar 2023 ve 2024'e göre fazla olduğunu düşünsem de 2025'te resesyonun gelme olasılığının hala %20-30 bandında olduğunu görüyorum. Böylece piyasalar için en büyük risklerden bir tanesini kısmi olarak da bertaraf etmiş olduk. Bunun dışında yavaş yavaş olumlu taraflara geçelim isterseniz. Bu kanalın mottolarından bir tanesi şu biliyorsunuz. Hangi piyasa olursa olsun düşüşün nedenleri ya da yükselişin nedenleri ortadan kalkmadığı sürece ibrenin tekrar tersine dönme olasılığı zayıftır. Şimdi biz kripto para piyasası için düşüşün neden olarak Trump'ı gösterdik ve Trump'ın özellikle ticaret savaşlarını.
İşte bu konuda da Trump'ın 2 Nisan'da ciddi bir açıklaması olacak. Trump 2 Nisan'da çok büyük bir açıklama yapacağını ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kurtuluş günü olacağını söyledi. Peki Trump 2 Nisan'da ne açıklayacak? Trump'ın 2 Nisan'da açıklamalarının ağırlıklı olarak gümrük tarifeleri üzerinde yoğunlaşması bekleniyor. ABD basında yer alan haberle karşılıklı tarifelerin kapsamında beklenenden daha dar olabileceği belirtiliyor. Söz konusu haberlere göre 2 Nisan'da açıklanacak tarifelere yönelik yaklaşımını daraltacak Beyaz Saray'ın belirli sanayi sektörlerine yönelik tarifeleri kapsam dışı bırakırken ABD ile büyük dış ticaret hacmine sahip ülkelerle karşılık tarifeleri uygulaması bekleniyor. Zaten Trump karşılıklı tarifelerine ilişkin 21 Mart'ta yaptığı açıklamada esneklik olabileceğini işaret etmişti. Trump ABD'de ne kadar tarife alınıyorsa o kadar tarife uygulayacaklarını, karşılıklı tarifelerin adil olacağını savunmuştu. Şimdi önceki videolarımızda şu sonucu çıkarmıştık biz hatırlıyorsanız. Trump piyasalar üzerinde bir baskı kurmaya çalışıyordu. Bu baskı kurmasının ana nedenlerden bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nin borç yükünü hafifletme konusundaydı. İşte Trump bu konudaki en büyük etkilerden bir tanesinde ticaret savaşları başlatarak yaptı. Böylece hisse senetleri piyasasında, kripto para piyasasında ya kısacası riskli varlıklarda bir satış baskısı kurdu. Ve yine önceki videolarımızda şu sonucu da çıkarmıştık hatırlıyorsanız, yavaş yavaş artık bu baskının etkilerinin piyasalar üzerinde bir miktar azalması yönünde işaretlerin olduğunu söylemiştik. Nitekim 2 Nisan'da eğer beklentiler doğrultusunda bir açıklama gelirse Trump tarafında, o zaman düşüşe etken olan konulardan bir tanesinin ciddi anlamda piyasalar üzerindeki baskısının azalmasına yönelik çok ciddi adımlar atılmış olacak. İşte bu haber ve gelişme açısından bizim kripto para piyasasında ibrenin biraz da olumluya dönmesi konusundaki en büyük argümanlarımızdan bir tanesi konumunda şu an için. Bunun dışında son açıklanan enflasyon verisinin beklentilerin altında gelmesi, Fed'in kısmi olarak da olsa güvercin açıklamalar yapması bizim önümüzdeki döneme ilişkin umutlarımızı bir miktarda artıran diğer etmenler arasında yerini alıyor. Bunun dışında piyasaya yön veren uzmanlardan da artık dönüşe yönelik yorumlar gelmeye başladı. Bu önemli bir anekdot aslında. Bunlardan bir tanesi Ethena kurucusu Guy Young. Guy Young fonlama oranlarının 3. kez 2 haftadan uzun süre risksiz seviyelerin altında kalmasına dikkat çekiyor. Young bunun daha önce de altcoin'lere yükseliş getirdiğini ekledi. Aslında Young'un bu tespitine katılmamak elde değil. Çünkü fonlama oranları oldukça önemli bir argüman. Özellikle dip seviyelerin ya da yükselişlerde artık bu tepe noktaların belirlenmesinde oldukça önemli bir enstrüman olarak kullanılıyor. Bu kanalda zaman zaman tekrarlıyorum. Bazen tekrara da düşüyorumdur mutlaka. Ancak bir kez daha söylemekte fayda var. Zaman zaman tartışma konusu olsa da bana göre Ethereum hala altcoin'lerin lideri konumunda. Bu sebeple biz altcoin'lerde bir hareket bekliyorsak ilk önce Ethereum'daki hareketi görmeliyiz. O zaman bizim Ethereum dolar paritesindeki son teknik görünümü iyi bir şekilde analiz etmemiz gerekiyor. Böylece altcoin'lerin bundan sonraki seyrine ilişkin sinyaller alabiliriz. Şimdi ekranda Ethereum dolar paritesinin günlük bazdaki grafiği açık. Şimdi benim takip ettiğim bir tane trend çizgisi var. Bunu çünkü bu bizim ana trendimiz. Ethereum dolar paritesi bu trend çizgisini her test ettiğinde yönünü yukarı çevirdi. Geçtiğimiz haftalarda bu trend çizgisinin altına sarktı. Ancak o dönemde yaptığımız analizde 1748 dolar seviyesine dikkat çekmiştik ve bu seviyenin altına gelmediği sürece Bu trendin kırıldığının teyidini alamayacağımızı belirtmiştik Ethereum dolar paritesinde ve Ethereum şu anda bu trendin üzerinde kalmayı başardı. Yani bu trendin destek noktası Ethereum'da şu ana kadar iyi çalışıyor. Bu teknik anlamda Ethereum tarafında aldığımız ilk olumlu sinyal. Ancak olumsuz bir durum da var. Ethereum dolar paritesi tek bu beyazla gösterdiğimiz düşüş trendinin etkisi altında ve bu düşüş trendinin direnç noktası bu hafta için 2400 dolar seviyesine denk geliyor. Gelelim indikatörlere. Şimdi ekranda benim en fazla kullandığım indikatör olan trend gücü endeksi var. Trend gücü endeksi o trendin bize gücünü gösteriyor, adından anlaşılacağı gibi. Şimdi haftalık bazdaki trend gücü endeksinin grafiğini açtık Ethereum dolar paritesi için. Şimdi Ethereum dolar paritesinde 27 Haziran 2022 haftasında, 18 Eylül 2023 haftasında ve 9 Eylül 2024 haftasında trend gücü endeksi yaklaşık olarak eksi 95 seviyesinden yukarı yönlü bir dönüş gerçekleştirdi. Şimdi bu dönüşlerin fiyat üzerindeki etkilerini, haftalık bazdaki etkilerini görelim. İşte belirttiğim noktalardan sonra, yani trend gücü endeksinin eksi 95 seviyesini test ettikten sonraki dönüşlerinde Ethereum dolar paritesi son 3 sinyalinde bir tanesinde %121 oranında yükseldi. Bir tanesinde %165 oranında yükseldi. Bir tanesinde %88 oranında yükseldi. Ve şu anki fiyatlar itibariyle de Ethereum dolar paritesinde bu trend gücü endeksinin eksi 95 seviyesinin test edildiğini biz grafik üzerinde görüyoruz. Ancak yukarı dönüş yönünde bu sinyalden hala teyidini alamadık. Bunu biz şu şekilde yorumlayabiliriz o zaman. Trend gücü endeksinin haftalık bazdaki grafiğine göre, ki bize göre haftalık bazdaki grafik biraz daha iyi sonuçlar verir çünkü önümüzdeki döneme ilişkin haftalık bazdaki sinyallerine göre artık Ethereum dolar paritesinde hem ana trendin destek noktasının korunması hem de trend gücü endeksinin artık o dönüş sinyallerinin geldiği eksi 95 seviyelerinde olması Ethereum dolar paritesinde yukarı yönlü teknik anlamda ihtimallerin arttığını gösteriyor. Ve bizim savımıza göre Ethereum dolar paritesi altcoin'in lideri olmasından dolayı eğer Ethereum'da yukarı yönlü bir dönüş hareketi olursa biz çok büyük ihtimalle altcoin'lerde de yukarı yönlü bir ivme görebiliriz önümüzdeki günlerde. Bunun yanında bir başka argüman olan Tether dominansına da bakalım şu anki veriler itibariyle. Tether dominansında bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendinin direnç noktası %5.81 seviyesinde. Ancak Tether dominansı bu düşüş trendinin direnç noktasını her test yönünü aşağı döndüğünü gördük. 11 Mart 2025'te Tether dominansı bu trendin direnç noktasını test etti. Ancak alttan gelen de bir yükselen trend var. Bu yükselen trendde %5.07 seviyesinde desteği var. İşte bu noktanın da altına gelirse biz Ethereum dair altcoin'lerde yukarı yönlü bir hareketi görebiliriz. Ancak bizim Tether dominansı için istediğimiz nokta 4.52'nin altına gelmesi. Gelelim Bitcoin dominansına. Bitcoin dominansında bizim altcoin'ler için beklediğimiz bölge %60.92 64.94 bölgesiydi. Dikkat ederseniz bu bölgede artık zorlanıyor Bitcoin dominansı ve geri çekilmelerde şu an için bizim için kritik nokta %56.67 seviyesi ki burası aslında 31 Ekim 2022 haftasından beri Bitcoin dominansının üzerinde bulunduğu yükseliş trendi. Bu trendin altına gelir ve özellikle %53.79 seviyesinin altını da test ederse trend Bitcoin dominansı biz Çok büyük ihtimalle altcoin'lerde ciddi anlamda yukarı bir yönlü bir hareket görebiliriz. Ve Ethereum Bitcoin paritesini gösteren grafik. Bu grafikte iki tane bölge işaretli. Bu bölgeler 2017 ve 2021 boğalarının başladığı günleri gösteriyor. Ve şu anda Ethereum Bitcoin paritesi de 0,022 seviyelerinde. Yani daha önce 2017 ve 2021 boğalarının başladığı nokta. Beklentimiz bu beyazla gösterdiğimiz destek noktasının üzerinde Ethereum Bitcoin paritesi grafiğinin kalması yönünde. Yani şu anda diyebiliriz ki şu anda kripto para piyasasının lehine olan olumlu olabilecek gelişmeler var. Bu hem teknik anlamda hem de gelişmeler anlamında. Ancak bunun bir boğaya dönüşmesi için bazı şartların gerçekleşmesi gerekiyor. Özellikle Ethereum dolar paritesinde artık 2800-3000 dolar bandının üzerinde fiyatlanmalar görmemiz lazım. Şu anki veriler yukarı yönlü bir ivme senaryosu üzerinde durmamız gerektiğini gösteriyor. Ancak bu yukarı yönlü ivme bir boğaya mı dönüşür yoksa bir tepki hareketiyle mi sınırlı kalır? Onu önümüzdeki dönemlerde biraz daha netleştireceğiz. Çünkü çok farklı bir dönemdeyiz. Artık yaşanmış olaylara göre strateji belirlemekte fayda var. Şu anki stratejimiz biraz daha kripto para piyasasının yukarı yönlü gitmesi yönünde. Bunun devamının gelip gelmeyeceğini ve stratejimizde bir değişiklik olup olmayacağını önümüzdeki dönemlerdeki gelişmelere göre belirleyeceğiz diyelim ve artık videomuzu sonlandıralım. Kapanıştaki her zamanki ricamızı tekrarlayalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda umarım bu olumlu beklentilerimizin bir kısmının hayata geçtiği bir yayınla karşınızda oluruz. Şimdilik hoşçakalın.